Numunelerde bir sıkıntı yok gibi Kerem Bey. Öncelik vermemizi istedikleriniz var mı?
Yumuşak tonların olduğu seriyi öne alalım. Kış bitmeden kar tanesi yumuşaklığında bir efekt yaratmak istiyorum. Allıklar, pudralar, rujlar. Hepsinde soft tonları görmek istiyorum.
Başka bir detay yoksa laborantlarımız hazır görünüyor.
Var. Yeni bir parfüm istiyorum.
Parfüm çalışmalarımızı her zamanki gibi baharda başlatacağız.
Bu şimdiye kadar yarattığımız parfümlerden çok farklı olacak. Bu çok özel bir parfüm olacak. Çok, çok yumuşak bir kokusu olacak. Böyle buram buram değil. Usul usul kokacak. Net ama sert değil. Kalıcı ama öyle 5 metre öteden ben geliyorum demeden. Yanından geçenlerin hissedemediği, sadece yanına yaklaşabilen nefesin hissedebileceği kadar güzel bir koku. Tertemiz bir koku. Genzimi yakmadan, ciğerlerime çektiğimi hissedebilmediğim. Baharatlı değil, şekerli değil, cıvıltılı ama gürültülü değil. Pürüzsüz bir koku. Aldığım nefeste içimi doldururken su gibi akan bir koku.
Affedersiniz. Sizin koku <clears throat> beni biraz öksürttü.
Evet Hazal Hanım. Benim kokum sizin teninize uygun değil. Kesinlikle. Evet arkadaşlar. Şimdi gidin ve çalışmaya başlayın. Parfümün her adımından haberdar olmak istiyorum. Çok çalışın ve bana istediğim kokuyu verin.
Yeni parfümünüzün notalarını bilmesem de adını bildiğimden eminim. Sancaktar Kozmetik iftiharla sunar. Nur. Parfümde koklanılacak son nokta.
Yeter Hazal! Seni görmezden gelmeye devam ettikçe sen küstahlığını da sınırlarımı da zorluyorsun. Kendine gel.
Yazık. Siz artık kendinize geleceğiniz noktayı tamamen geçmişsiniz.
Hazal, benimle bu tonda konuşmaya devam ettikçe senin için hiç iyi olmayacak.
Aslında benim şu parfümle ilgili merak ettiğim başka bir şey var. Neden kokularında aynı yaratmıyorsunuz? İnci'ye yarattığınız parfümün notaları dün gibi aklımda. O da temiz kokuyordu. Ama yumuşak değildi. Az önce anlattığınızın tam tersine. Buram buram kokuyordu. Eğer ölmeseydi İnci piyasaya çıkacaktı. Ama öldü. Ve siz bütün şişeleri kırdınız. Onu kaybetmek o kadar büyük bir acıydı ki kokusunu duymaya bile tahammül edemediniz. Yanlış hatırlamıyorsam o parfüm şişelerinden birini kendiniz için saklamıştınız, öyle değil mi Kerem Bey? Söylesenize. O parfüm şişesi yatağınızın başucunda mı duruyor? Her gece o kokuyu içinize çekip, her sabah uyandığınızda, Nur'a baktıkça İnci'yi yaşatmak kolay oluyor değil mi? O zaman kokuları neden aynı yapmıyorsunuz?
Merhaba Kerem Bey acaba...
Müsait. Sana her zaman müsait. IQ'su düşük tabii. Bekle ki puzzle'ı bitirsin. Gerizekalı.
Kerem?
Ben seni beklemiyordum.
İyi misin?
İyiyim. Şimdi daha iyiyim.